Aka, Akagün Yılmaz, buyurunuz. Evet, buyurunuz.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, şimdi buradan e, bizi cezaevlerinde bulunan pek çok infaz koruma memuru ve cezaevi personeli arkadaşımız dinliyorlar. Biliyorsunuz geçen hafta gündemimizde cezaevlerinin güvenliği ile ilgili düzenlemeler vardı. Burada onların en çok dikkat ettikleri konu özlük haklarının geliştirilmesi, tazminatların yükseltilmesi ve fiili hizmet zamlarının tanınmasıydı. Ama ne yazık ki geçen hafta içerisinde Maliye Bakanlığı da Adalet Bakanlığı anlaşamadı. Özlük hakları konusunda dendi, bu ertelendi. Şimdi soruyorlar, bu görüşmeye devam edilecek mi yoksa bu kanun diğer kanunlarda olduğu gibi kadük mü kalacak? Öncelikle özlük haklarının ve fiili hizmet zammının tanınmasını istiyorlar. Buradan Sayın Bakan, hükümeti temsilen size bu görüşleri ve bu yardım çağrılarını, talepleri iletmek benim görevim. En kısa zamanda görüşülmesini talep ediyoruz. Bunun yanında altı yüz yetmiş beş sıra sayılı parakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanuna gelince, biraz önce de arkadaşımın söylediği gibi daha fare doğurdu. Ne yazık ki esnafımızın, milyonlarca esnafımızın beklediği taleplerini yerine getirilmeyen bu yasayla şu anda görüşmeler devam ediyoruz. Onlar da şu anda hepimizin ağzının içine bakıyorlar. Acaba bizimle ilgili olumlu bir şey olur mu diye. Anayasa madde yüz yetmiş üçteki haklarını istiyorlar. Anayasa ne diyor? Devlet esnaf ve sanatkarı koruyucu ve destekleyici tedbirleri alır. Yani büyük alışveriş merkezlerine karşı, zincir mağazalara karşı aslında korunmayı istiyorlar. Ama bu yasada böyle bir korunmanın olmadığını ne yazık ki izledikçe de görüyorlar. Şimdi dün Sayın Bakan dedi ki aslında bizim küçük esnaflarımızda bir azalma yok. Aksine bu esnaflarımızda daha fazla artış var. Ama TESK'in, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'nun rakamları hiç de öyle demiyor Sayın Bakan. iki bin yılında dört milyon esnaf var iken bugün, içe, bugün için ise bir buçuk milyon esnaf var. Nereye gitti bu esnaflar? Yok oldular. Nereye yok oldular? Neden yok oldular? Aslında bunu hepimiz biliyoruz. Bunu bilmek için rakamlara da gerek yok sevgili arkadaşlar. Hepimiz mahallemizde, bulunduğumuz yerlerde görüyoruz. Zincir marketler açıldıktan sonra bakkallar, manavlar teker teker kapalıyor. İşte onların sorunlarına çözüm bulunması gerekirken ne yazık ki bu tasarıda onların sorunlarına çözüm yok. Ne istiyorlar esnaflar, esnaf örgütleri? İstedikleri çok basitti aslında. Bütün Avrupa ülkelerinde olduğu gibi haftanın bir günü alışveriş merkezleri ve zincir marketler kapalı kalsın, biz biraz ayağa kalkalım. Çalışma saatleri sınırlandırılsın ve bu alışveriş merkezleri şehir dışına taşınsın. Bunları istiyorlardı ama ne yazık ki bunlarla ilgili en ufak bir düzenleme yok. A K P milletvekillerinin daha önce vermiş olduğu yasa tekliflerinde, değişik partilerden bizim partimizin de vermiş olduğu yasa tekliflerinde bunlar vardı. Ama ne yazık ki tasarıya gelirken bunların hepsi büyük A V M lobilerinin çalışmaları nedeniyle ortadan kaldırıldı. Bunu hep beraber bizler şahit olduk.
Şimdi tasarıda şaka gibi şeyler var. Efendim A V M'lerde yüzde beş oranında esnafa yer ayrılacakmış. Esnaf hangi parayla oralardan yer tutacak? Ben size bunu soruyorum. Geleneksel ve kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerin icrası için yine belli oranlarda bir fiyat indirimine gidilecekmiş. Hangi parayla arkadaşlar, hangi parayla? Siz esnaf ayağa kaldırmak için yani oralarda o büyük rakamlarla tutulabilecek yerlerden yer mi tutabileceğini sanıyorsunuz? Sanmıyorsunuz. Sadece bir elma şekeri verdiğinizi zannediyorsunuz. Bunlara da hiçbirisi kanmayacaklar. Bunu görüyoruz. Yöresel ürünlerin satışı A V M'lere konacakmış. Elbette konması iyi bir şey ama yöre, yöremizdeki esnafların geliştirilmesi asıl bizim istediğimiz şey bu. Ben Uşaklı bir bakkalın çocuğuyum. Adil Akagün'dü benim babamın adı ve Uşak'ta bir bakkal dükkanı çalıştırıyordu. Bakkalların ne türden sorunlar yaşadığını biz yaşayarak bilen insanlarız. Ama ne yazık ki bugün bakkalların Uşak'ta yaşadığı sorunlara hiçbir çözüm getirmiyor. Bakkallar diyorlar ki biz saat yirmi ikide kapatıyoruz. Yani içki satışımız sona erdiriliyor, A V M'ler de yirmi ikide kapatılıyor. Neden biz A V M'lere göre bu şekilde zorunlu olarak e, satışlarımızı ortadan kaldırmak durumunda kalıyoruz? Ayrıca A V M'lerde içkiler eğer fiyat birlikteliği varsa neden düşük tutuluyor da bizim gibi bakkallara fiyat birlikteliği zorunluluğu konuluyor deniyor? Ayrıca küçük esnafın pazar ruhsatı ödemesini engelleyen bu maddedeki düzenleme olumlu. Çünkü Uşak'taki esnaflarımız bu konuda çok ciddi sorun yaşamışlardı. Ancak hafta tatili kanunu tamamen kaldırdığınızda büyük A V M'lerde haftada bir gün izin kullanabilme hakkı da ortadan kaldırılabilir. Bu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum Sayın Bakan. Bunda belki bir madde kaldırılabilir ama hafta
Teşekkür ederim.